Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Geçen gün dedeme biraz, dedem de çobanlık yapmış zamanında çok. E, kurtlarla olan hikayelerini anlat dedim. O da anlattı. Tabi şarjım az olduğu için görüntü onu çekmek olmadı ama aklıma gelenleri ben size anlatmaya çalışacağım. Hem davar güdelim hem de e, o hikayelerden aklıma gelenlerden ben size bahsedeyim arkadaşlar, dilimin döndüğünce. Çünkü bu tür hikayeleri ben de seviyorum. Sizin de seveceğinizi düşünerekten e, videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dedeme dedim, hiç kurt hikayelerin, hani kurtlarla karşılaştın mı? O kadar yıl çobanlık yapmışsın. Bizim köyümüzde de dedim, daha önce kurtlarla bir olay oldu mu dedim. O da hemen başladı anlatmaya arkadaşlar işte. Burada e, önceden davar çok olduğu için tabi bayağı bir kişinin davarına e, dadanmış, zarar veriyormuş. Onlar da eskiden tüfek olmadığı için arkadaşlar, e, yani eskiler bilir, kurt tuzakları oluyordu arkadaşlar. E, o tuzaklardan korumuşlar mallarını korumak için. E, şöyle tarif edeyim arkadaşlar kurt tuzağını. Şöyle e, iki tarafa doğru açılır. Çok sert, yanlarında kancalar vardır. Basarak böyle açarsınız. Öyle gerilir yani. Ee, internette ararsanız karşınıza çıkabilir. Çok serttir yani, adamın kolunu bile kıracak derecedir. Yani kurt onu kurt ona yakalandığı zaman kendini kolay kolay kurtaramaz yani. İşte kurmuşlar buraya arkadaşlar. Tabi e, şey olmuş. Daha öncesini anlatayım. E, bir tarlada arkadaşlar işte, yani dedemin anlatması. dokuz tane kurt ta başka köylerden bir geyiği, yani geyik diyorum, eliği kovalaya kovalaya arkadaşlar bizim köyün tarlalarına kadar getirip orada büyük bir tarlanın içine tutup yemişler. Tabi kışmış bu olay. Hani kışın olmuş. İşte ondan sonra bunu gören e, köylüler de buraya diyorlar, biz bu kurtları tutmak için tuzak kuralım diyorlar. İşte ta adamlar ölmüş gitmiş. Çok eski eski olaylar arkadaşlar bunlar. Ee, eskiden tüfek yokmuş biliyorsunuz. Çakmaklı tüfekler falan varmış. Ee, onlar da yani dolduracaksın, atacaksın falan, çok uzun hikaye. İşte neyse, kuruyorlar arkadaşlar. Bir gece bekledikten sonra ertesi sabah bir gidiyorlar. İşte tuzağın birinde tilki yakalanmış. Onu salıyorlar. Birinde de kurt tutulmuş. Tabi o zaman telefon falan olmadığı için oraya ilk giden adam bağırıyor köylülere. İşte benim tuzakta kurt tutulmuş diye.
Tabi tuzağı bir yere bağlamamışlar, sabitlememişler. Kurt o kadar büyümüş ki tuzağı götürüyormuş yani arkadaşlar. Hani ön bacağından tutulmuş, böyle kucaklayıp götürüyormuş yani tuzağı. Tuzağı sürüklüyormuş. Tabi yüz metre falan sürüklemiş. Tabi köylü arkasında, köyün bütün köpekleri arkasında. Ee, yani dedem diyor on on beş tane köpek vardı diye. O kurda yaklaşamıyorlardı diye yani. Ben de şaşırdım yani. O zaman dedim adam akıllı köpek yokmuş dedim herhaldeyse. Ya da kurt çok büyükmüş, yaklaştırmıyormuş kendine. Zaten kolay kolay e, dişlerini gösterdiği zaman kolay kolay köpek yaklaşamaz kurda. Velhasıl kelam arkadaşlar işte kurt kurt önlerinde, bunun arkalarında tabi yakalayamıyorlarmış da kurdu. Kurt elinde o tuzaklar nereden baksanız arkadaşlar, yani hemen hemen iki üç kiloluk tuzaklar yani. O iki üç kiloyu bacağında sürükleye sürükleye işte ta arkadaşlar iki üç kilometre ee, köpekler arkasında o önlerinde gezdirmiş. Ondan sonra belli bir müddet sonra zaten kurt yorulmuş arkadaşlar iyice. Tabi karda ne kadar gidebilecek. Ondan sonra bir yere oturuyor kalıyor böyle kurt. Adamın birisi gitmiş e, köyden. Şöyle dayakla dayakla bir itmiş arkadaşlar kurdu. Kurt devrilivermiş yani, artık çatlamış yani, çok yorulmuş. O kurt öyle ölmüş arkadaşlar işte. Ama benim kafama takılan olay şu oldu. Yani on on beş tane köpek yaklaşamaması enteresan bir olay. Ya köpekler çok iyi değildi ya da e, başka bir olay vardı. Tabi dedeme şey diye sordum. Biliyorsunuz eskiden köpekler daha iyiymiş. Yani hani hakiki köpekler varmış sürülerde. Dedim kurtçu köpeğiniz var mıydı dedim. Öyle bir soru sordum. O da dedi bir tane vardı dedi. Siyah bir şeydi dedi. Ee, gerçekten çok iyiymiş. Yani üç günlük kurdun kokusunu alırdı. Korkusuzca giderdi dedi. İşte o, kur, o köpek çok kurda gidiyormuş arkadaşlar. Tabi davara iki tane kurt, kurt geliyor. Bu köpek de e, yanında destekçi olmadan Hop kurtların peşine gidiyor. Yani bir nevi kurtların tuzağına düşmüş. Ee, kurtla bunu bir tenha bir yerde arkadaşlar iyice hırpalamışlar yani. Yani öldürememişler ama hani bayağı bir boğmuşlar. Dedem der erkek kurt boğar der. Artık erkek kurtla mı kapıştı? İkisi bir mi saldırdılarsa o kara köpeğe bayağı bir hırpalamışlar. Ama nasıl kurtulduysa kurtulmuş gelmiş. Ondan sonra dedi dedem fazla gidemedi kurda bir daha dedi. Korktu dedi. Köpeğin gözünü korkutmuş da dedi. Yine şey diyordu dedi. Anlıyordu falan da ama diyordu çok gidemiyor diyordu yani. Öyle deyince acaba dedim yani bizim zalım gidiyor ama dedim acaba bizim zalımı da mı bir köşede kıstırdılar yani. Köpeğin gözünü korkuttular. Vallahi olabilir yani. Sonuçta bu çoban köpeği. Ne zaman neyle karşılaşacağını bilemeyiz. Belki de olmuştur yani. Ee, gerçekten de zalımı da bir köşede kıstırmış olabilirler yani. O yüzden gözü korkmuş olabilir. Hani siz yılmış diyorsunuz arkadaşlar. İşte o kurt, o köpek kurttan yılmış falan diye de ben çok anlamam. Her neyse. Yine böyle çobanla önceden bilirsiniz arkadaşlar. Genelde e, sürüleri kalabalık e, olduğu için beş altı çoban birlikte gidermiş, karıştırırlarmış. Yine böyle beş altı çoban birleşmiş. E, tabi kurtla geldiğini nasıl olduysa köpekler falan anlamamış. Çobanlar da anlamamış. Kurtla arkadan tuttuğunu yıkmış, arkadan tuttuğunu yıkmış arkadaşlar. Bir on tane on beş tanesini arkada boğmuş boğmuş öldürmüşler yani. Sonradan jetonları düşüyor yani kurtların daldığını. Yani bilirsiniz ki kurtlar e, sadece bir taneyle yetinmezler. Fırsatını buldukları zaman öldürebildikleri kadar öldürürler yani. Dedem de diyor bir kurt, bir kurt tek başına şşt, siyah. Bir kurt tek başına arkadaşlar doksan tane yüz tane hayvanı öldürebilir diye. İşte yüzüncü hayvanda kendisi çatlar ölürmüş yani. Değişik bir şey gerçekten. Belki bir batıl inanç olabilir ama bence doğrudur yani. Çünkü belgesellerini izlediğimiz zaman da ağıla girdiği zaman öldürüp öldürüp bırakıyor arkadaşlar.
Yani haberlere de çok çıktı. İşte bu kurt ağıla girdi, bilmem elli tane hayvanı telef etti falan diye. Doğru olabilir yani. Yani kurdun gözü aç oluyor. Galiba düşüncesi de şu. Hani ne kadar öldürebilirsem kar gelir gelir yerim modunda galiba hani. Ee, ya da bana kalacak bunlar öldürsem de. Galiba o yüzden yani bir tane yiyip ee, şey yapmıyor arkadaşlar. Enteresan. Gerçekten de. Ama olmaz diye de bir şey yok. Gerçekten kurtların gözü aç yani. Bizim de başımıza geldi. Bizim de otuz geçiyi yemişlerdi. Belki bir tane, yani bir tane yapamazdı. Büyük ihtimal iki tane falan da arkadaşlar. Belki de daha fazlaydı. Ama otuz geçiyi telef ettiler yani. Ne olduğunu bulamadılar. İşte on üç tanesi ayağınca kaybolmuştu arkadaşlar. Yani on üç tanesini hiç bulamadık. Ama o geri kalan işte on yedi tanesini falan e, leşini bulmuşlar yani. Ben askerdeydim. Yani saymışlar. on yedi tane falan saymışlar işte. Eee on yedi gerisini hiç bulamadılar yani arkadaşlar. Nereye gittiği belli değil. Belki başka bir köylere doruktu. Kimse söylemedi yani. Ee, belki birileri fırsattan istifade e, önlerine düştü, çaldılar. Belki onu kurtlar e, alıp gittiler. Yani önlerinde alıp gittiler de başka mevkilere götürüp orada yediler. O on üç tanesi bulunmamış. Ya geçi. Bu arada arkadaşlar buğdaylar yavaş yavaş yani artık hani çok olmasa da kelleye oturmaya başladı. Yani yakında bir aya kadar biçilir. Biz de rahat ederiz. Artık ziyandan kurtuluruz. Gerçekten çok iyi olur yani. Yani bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii ki de dedemden dinlesek daha iyi olurdu. Ama işte dediğim gibi şarjım azdı, çekemedim. İnşallah bugün fırsatını bulursak dedemle birlikte bir çekim yaparım yani. Rüzgar da var. İnşallah mikrofona yansımıyordur. Ya şimdilik bu kadar arkadaşlar anlatacaklarım. Kamerayı çevirelim, videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu ara biraz aksiyondan uzak kaldık. Gerçekten ben de deliriyorum yani. Ormanlara kendimi atmak için ama havalar çok sıcak, yani erken gitmek lazım. E, köpekler bir iş yapmaz. E, ben de bir iş yapamam yani çok sıcak, çok nemli. E, o yüzden bir bulutlu bir havada hava serinler serinlemez e, gideceğim. Yine demiştim, biraz da şeyi bekliyorum. Köpeğe takacağım kamerayı bekliyorum. Yani boşa gitmeyeyim artık. Hep aynı senaryolar, hep aynı senaryolar. En azından kamerayla gideyim ki arkadaşlar.
Bir işe yarasın. Yani. Siyah. Kamerayla gideyim ki bir işe yarasın. Geçi geride kalmış. Siyah. O yüzden ee, hem kamerayı test etmiş oluruz, hem gerçekten bir şeyler çıkarsa görüntülemiş oluruz. Köpeğin hareketlerini çekebilirsek çekeceğiz. Bakalım, ona göre bir düzenek uydurmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz çok uzun olmasın. Sizi her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.